on beş lira iki tane soğan. on beş lira iki tane soğan.
Onu gideceksin o satan adama söyleyeceksin.
Öyle on beş lira iki tane soğan. İki tane soğan on beş lira.
Başa gelen geldi.
Ne olacak böyle?
Kadar konuşabilirsin.
on beş milyar kira.
Abi.
Aynen, nasıl
Ekmek bugün yedi lira oldu, yedi lira. Ekmek yedi lira oldu. Millet öldü, geberdi, mahvoldu.
Bir dakika, ben de ekmekten geldi konu. Deprem olduğu zaman niye ekmeği depremdeki insanlar fırsat bilip de yedi liradan yirmi liraya çıkışı? Demek ki bunu bizim insanlarımız yapıyor. Kusura bakma.
Devlet araştıracak.
Devlet araştırıyor zaten.
Böyle bir şey yok.
Adam bas bas konuşuyor. Adam yapacak. Bugün kiralar bile yüzde yirmi beş söyledi.
İki tane soğan.
Düşecek Temmuz'dan sonra.
Dinlerseniz bir soru soracağım.
Buyurun.
Efendim mazot otuz beş lira. Seçimden önce Gabar'da petrol fışkırıyordu. E seçim bitti. Bugün neden otuz beş lira oldu? Madem petrol fışkırıyordu neden zam?
Ya onu zaten kendisi açıkladı, yapacak yani. Ama bizim insanlarımız çok farklı düşünüyor. Ben bu algıyı sevmiyorum.
Çok mu aceleciyiz?
Bak şöyle söyleyeyim, serbest enflasyonda şu an aynı su başka yerde niye orada daha pahalıyken oradaki farklı satıyor? Aynı yerde biri ucuz satıyor, biri pahalı satıyor. Demek ki bunu bizim insanlarımız yapıyor. Yani ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Her şeyi baştaki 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 değil ki. Adamın yaptığını bir görsek şu an neler yaptığını.
Görüyoruz.
E o zaman geçmişi de o zaman araştıracaksınız. Ondan sonra herkes burada böyle alkışlayacak. Bu kadar yani.
Benzin otuz beş, su niye dört yüz, dört yüz lira geldi bana?
Niye geldi abi?
Daha önceden mesela yüz lira geliyordu. Bu ayda su dört yüz lira geldi.
Niye öyle geldi?
Ne bileyim ben.
Onu da ucuz satan yerler var mı acaba?
Ben yok, eskiden, eskiden dört yüz lira geldi.
İşçinin bir suçu yok ki abi, maliyetler çok arttı.
Niye? Niye dört yüz lira? Her zaman yüz lira geliyor, iki yüz lira geliyor bak.
Niye abi? Vasıfsız eleman sekiz bin beş yüz lira alıyordu, şimdi on bir dört yüz olacak.
dört yüz lira getireyim faturayı. dört yüz lira bak.
Mecbur sana yazacak abi zamlar.
Faturayı getireyim ama. Her zaman e, diyordu ya su bedava, hani halkın suyunu bedava satıyorsun diyordu. E şimdi?
Abi o işletmenin bir maliyeti var, kimse kusura bakmayacak.
Ha, ama ama ne diyordu daha önceden gelmeden İmamoğlu?
Abi şuraya açabilir miyim?
Su diyor Allah'ın suyu diyor bedava vereceğim diyor. E şimdi dört, dört yüz lira dedi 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 dedi.
Öyle bir şey demedi abi. Öyle bir şey demedi abi. Taraflı siyaset yapma bana. Yani ortada her şeye
Doğruyu söyleyeceğiz. Benzin
Abi yarın
zam geliyor.
otuz iki lira.
ben bir şey söyleyeyim.
Yok yok.
Abi yarın ulaşıma da zam gelecek.
Ya, normal.
Niye zam gelecek abi İstanbul'da yarın ulaşıma?
E, normal. E, asgari ücrete gelirse öbürküne gelirse ne olacak?
Peki asgari ücrete gelen zam oranı diğer alım gücüne geliyor mu?
Eskiden gelmiyor mu da? kırk sene önce, elli sene önce gelmiyor.
Şöyle söyleyeyim.
Ha.
Asgari ücret sekiz bin beş yüz lirayken sen dört yüz yirmi beş litre mazot alıyordun. Şimdi üç yüz yirmi beş litre mazot alıyorsun.
O gelecek. Dünyada da var.
Demek ki alım gücü erimiş.
Dünyada da var şey. Petrol her şey.
Almanya'da yüzde yedi enflasyon. Türkiye'de niye yüzde yetmiş abi?
Olur ya. Hadi kolay gelsin.
Eyvallah. Soralım size. Zamları nasıl değerlendiriyorsunuz? Size geldi abi. Merhaba.
Ben boş konuşanları sevmem abi.
<laughs> Buyurun dolu konuşun abi.
Ben AK Partiliyim. He, değil mi? Onlar gelseydi yatacak yerimiz yoktu. Ben bir sefer dua ediyorum. Tayyip'in arkasına ölüme gitmezsem şerefsizim. Bak tamam yanlışlıklar olur. Biz de çekiyoruz. Yanlış yapmayan yok. Ama beterin de beteri var yani. Sen ölümle, ölümlerden ölümden döndük. Yani biliyorsun köprülerde ne kadar gençlerimiz gitti.
P K K'yı içeri sokacaklar diye. P K K ile birlik yaptılar. Ben bak, ben C H P'yi severim bak.
Kim yaptı abi?
Büyük parti adamlarını severim. Ama yanlış yaptı, sevmem.
P K K ile kim işbirliği yaptı diye sorayım size abi.
Kim AK Parti ya? İşe C H P yaptı. Kim yaptı?
Allah mı söyledi AK Parti dedin abi?
AK Parti ağzımdan çıktı ya şimdi.
Bilinçaltında o mu yatıyor acaba?
He, olur mu? Ben onu düşündüğüm için şey yaptım. AK, AK Parti.
Masaya mesela kim oturdu abi P K K ile?
Ha? C H P kurdu. Kim bunu?
C H P oturdu.
Kılıçdaroğlu.
Osman Öcalan'ın mektubunu kim oturttu, okuttu?
Ya bırak şunları ya.
Niye gidiyorsun abi?
Osman'ı, onları karıştırma.
Niye? Onlar onlar öbür tarafında.
Ha, o adamlarla benim işim olmaz.
Niye abi işte P K K diyorsun sana P K K.
Ben, ben kardeşim bak.
Apo'nun mektubunu meydanlarda kim okuttu abi?
Bak ben sana, ben sana söyleyeyim mi?
Lahmacun kim ısmarladı?
Bugün ayakta duruyorsan Tayyip'in sayesinde duruyorsun.
Abi soru soru.
Ben vermem. Ben sıkıntı çekiyorum. Ben emekliyim. dört bin beş bin lira kira veriyorum. Bak.
Ben mi FETÖ'cüyüm?
Onu tutanlar onu.
Allah yardım etsin sana. Akıl ihsan eylesin.
dört bin beş bin lira kira veriyorum. Yani aldığımız yedi bin beş yüz lira para. Ben memnunum kardeşim.
Ben şimdi FETÖ'cü mü oldum abi?
Ya ben sana FETÖ'cüsün demiyorum. Ben seni düşünen bir adamım. Ben bak ben buradan giden herkesi düşünen bir insanım ben.
Peki şunu sorayım abi size.
Ben bu memlekette yaşıyorum. Tamam mı? Seninle benimle aramda bir fark yok. Sen benim kardeşimsin.
Eyvallah abi. Hepimiz böyle, biz de böyle düşünüyoruz.
Anladın mı? Ama sana bir hal olduğu zaman ben üzüntüden ağlarım.
Aynı şekilde sana bir şey olsa aynı şekilde aynı üzüntüyü ben de hissederim.
Anladın mı? Ben ağlarım. Bak. Anladın mı? Tayyip'in arkasında ölmezsem şerefsizim.
Peki hayırlı ölümler diyelim o zaman.
Tamam mı? Ha, şerefsizim bak. Ben onun onun için ölürüm. Bunun ya sayesinde yaşıyorum ben. Benim çoluk çocuğum var. Kimin ailesi varsa, yaşıyorsa hani onu tutması lazım.
O zaman Erdoğan gidince battık biz abi.
Erdoğan gitti, yandık.
Ne yapacağız?
Ne yapacak? Başkası çıkacak. Adam mı yok?
Kim çıkacak?
Adam mı yok?
Erdoğan geldi, biz battık.
Ya sen karışma oradan. Boş boş
Neyimiz var?
O da
konuşuyorsun.
Kaç
fikrini söylüyor.
Ne bak?
yaşındasın amca? Bir şey var mı?
Ne battık?
Bir şey var mı amca?
Ne battı? Var tabii. Ya.
Senin demek ki e, çok yardım.
O dönemde alınabiliyordu. Abi bir şey soracağım abi.
Ablacığım bak bu dünyada yaşıyoruz.
Söyle amca.
Tayyip'in sayesinde yaşıyoruz. Bak yemin ediyorum Tayyip'in sayesinde yaşıyoruz.
Biz bir şey göremedik ama amca da.
Kimin sayesinde?
Tayyip'in.
Tayyip'in sayesinde. Tayyip sayesinde geberdik.
Helal olsun.
He? Nerede bizim zamlar? Onu konuş.
Ben de kardeşim emekliyim.
Onu konuş.
Yanlış olur.
Sen nasıl yanlış olur?
Vallahi.
Yanlışlıkla mı oldu zamlar?
Oo.
Bunun zamının yanlışı mı var?
Kazayla mı oldu?
Sen yabancı gelmiyorsun bana.
FETÖ'cü dedi dedi ne yaptı?
Abicim bak hata olur.
Hata bir hata iki hata.
Hatasız insan yok.
Hep hata yapıyor bu.
Hatasız insan yok.
Cumhurbaşkanı hata yapar mı?
Ya seni kim koruyacaktı ya?
Kimi?
He?
Tayyip mi korudu beni?
Köprüye gitti mi sen köprüye?
Kendimizi koruduk amca.
Bizi koruyan Atatürk'tür. Başka yok.
He, öldü o.
Ha öldü.
Allah rahmet eylesin.
O zaman peygamber de öldü.
Sen Atatürk'ü diyorsun.
Ne yapacaksın?
Sen Atatürk'ü benim kadar seviyor musun?
Kim? Sen, sen böyle konuşmazsın.
Sen. Abi de ben sen de sizinle konuşalım ben.
Hadi be sen de.
Sen kimden yanısın kardeşim?
He?
Kimden yanısın sen?
Ben mi?
He?
Asfalt C H P'liyim.
Şeye git, dağa git, ormana git sen.
Ormana sen git.
P K K'lisin sen.
Sen P K K'lısın.
Sen Tayyip'i kötüleyemezsin.
Abi bir ne kadar alçal, seviyeyi alçaltıyor.
Kötüleyemezsin Tayyip'i.
P K K ile işbirliği yapan kim?
Onlara cevap vermiyor abi.
Sen,
Vermiyor.
Vermiyor. Ben
sen yapıyorsun.
Veremez.
sordum az önce.
Sen yaptın.
Nemalanıyor bu.
Bak orada torun, torunum var.
Abi bak çok çirkin. Birisine sen FETÖ'cüsün, sen P K K'lısın. Yapmayın bunu ya.
Ben kimseye bir şey demiyorum ya.
Demeyin ya.
Demiyorum kardeşim.
Çok çirkin buna, seviyeyi indiriyorsunuz.
Bak ben sana söylüyorum. Fatih olmasa, Tayyip olmasa biz bu dünyada yaşayamayız.
Sen böyle düşünüyorsun. Abi başka türlü düşün. Niye saygı duymuyorsun?
Abicim bak Allah'ın severseniz bak. Her zaman için bak. Her zaman mağdur duruma düşüyoruz. Hemen ay başında bizim derdimize derman oluyor. Kim yapacak bunu? Bizi kim düşünecek? Onlar mı düşünecek bizi? He? Onlar mı düşünecek? İnşallah dedim kazansaydı şey millet dedim bir ders olsaydı. Bir kazansın.
Peki seçimle bugünü kıyasladığın zaman mesela seçimden önce Gabar'dan petrol fışkırıyordu. Bugün petrol otuz beş lira oldu. iki lira daha zam gelecek yarın. Ekmek sekiz lira oldu. Suya zam geldi, doğalgaza zam geldi. Bunları nasıl değerlendiriyorsun?
Abi memnun muyuz? Memnun muyuz?
Bilmiyorum, memnun musun? Onu soruyorum.
Kardeşim ben işçi emeklisiyim ya. Ben rahat olmak isterim ya. Ama başkaları geldiği zaman biz bir rahatı da göremeyiz. Bu ekmeği de yiyemeyeceğiz. Bak yemin ediyorum Allah huzurunda ekmek yiyemeyeceğiz yani.
Teşekkür ederim.
Bunlar olsaydı bak ya hala da bizi kaybetmedik diyorlar.
Teşekkürler.
Kaybettik diyorlar mı? Kaybetmedik diyorlar.
Bence kaybettiler.
Ben sabaha kadar televizyon seyrediyorum ben. Sabaha kadar. Hani haberli, haberli, ha, hangi kanal?
Hangi kanalı izliyorsun abi?
Haber kanallarını hepsini seyrediyorum.
A Haber.
Aa, hepsi, hepsi seyrediyorum ha.
Tamam, teşekkür ederim abi, sağ ol.
He.
Boşuna yaşamış.
Nasıl değerlendiriyorsun?
Boşuna yaşamış.
Senin yaşın kaç amca ya?
He?
Yaşın kaç?
Sen ne yapacaksın? Ben de mi evleneceğim?
Niye boşuna yaşamışsın? Terbiyeli konuş.
Benimle mi evleneceksin sen? Yaşımı soruyorum.
Terbiyeli konuş.
Tamam. Teşekkürler abi. İyi akşamlar.
Ben yetmiş altı yaşındayım.
He?
yetmiş altı seneden beri hayat yaşıyorum ben. Ben mobilyacıyım.
Sen yaşa.
Seni ayağa dikerim ben böyle.
Sen boşuna yaşa.
He, boşuna yaşadım.
Tamam, teşekkürler abi.
Sen emekli misin kardeşim?
Emekliyim.
Ha, niye memnun değilsin?
Böyle bacalıyoruz.
Niye memnun değilsin?
Niye memnun değil abi emekli?
Niye değilsin ha?
Niye memnunum? Memnun değilim.
yüz tane de gelse yüz tane adamları tekmelerim.
Abi teşekkürler.
He, değil mi?
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Kötüleyemezsin.
Memnun değildir abi belki.
Allah Allah. Git nerede kötülersen kötüle. Ormana git, ormanda kötüle. Burada benim karşımda kötüleyemezsin.
Ormana. Sen git.
Kötüleyemezsin.
Sen git ormana. Ben
Niye abi? Senin karşında insanlar fikirlerini söyleyemiyor mu?
O benim, o benim, o benim adamım, adamım. Adamım.
Tamam.
Arkasında ölürüm, ölürüm. Arkasında ölürüm.
Hayırlı ölümler nasip etsin abi Allah.
Sen git işte Kılıçdaroğlu'nun arkasında öl. Dağda öl, dağda geber.
Abi güle güle. Teşekkürler. Abi siz de konuşayım. Bana cevap verin lütfen.
Yok sağ ol. Teşekkür ederim.
Nasıl değerlendiriyorsunuz seçimlerden sonra gelen zamları?
Yok sağ ol. Te- teşekkür, teşekkür ederim. Ben gidiyorum. Yok. Kafayı yemiş.
Boş ver, kendi fikrinizi söyleyin.
Yok bizim maaşlara zam yapacaktı, yapmadı. Ben onu demek istiyorum yani. Bir de onu bana şey yapıyor bana.
Peki, teşekkür ederim.
Ne oldu sağ ol.
Abi zamları siz de hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Mahallemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. <laughs> Biz de buralıyız.
Buranın muhtar adayım olacağım.
Peki.
Beş ay, beş ay sonra değil.
İsim soy isim ne abi?
Hasan Hüseyin Ege.
Abi zamları soruyorum. Seçimden sonra zamlar geldi. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Zamlar çok aşırı. Zam bir gün gelmiyor ki. Zamlar Her gün geliyor, her akşam geliyor. Kafalarına göre zam yapıyorlar. Denetleme yok, bir şey yok. Türkiye aldı başını gidiyor. İnsanlar birbirini öldürüyor. Ev sahibi kiracı. Bir tane ev sahibi yirmi dört yıl yedi.
Ev sahibim e, geçen gün geldi, resmen su borularımı koparttı. Evden çıkmamı istiyor.
Neden?
sekiz yüz milyon kira veriyorum. O kirayı üç buçuk milyar yapmak istiyor.
Gelirin ne kızım senin?
Evi hiçbir gelirim yok.
Gelirin? E gel, gelir olmayan nasıl?
Eşimin e, babası öldüğü için borçları ona kalıyor.
Bir dakika, tek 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 konuşalım.
Eşimin babası öldüğü için bütün borçlar eşime kalıyor.
Fazla karışma.
Eşim sigortalı bir işte çalışamıyor. Mecbur sigortasız çalışıyor. Hiçbir şekilde günlük alıyor. Günlük para günlük gidiyor.
Kaç para kira?
yüzde yirmi beş, bir saniye abi ben yöneteyim. yüzde yirmi beşlik artış sınırı vardı. sekiz yüz lira olan kirayı nasıl üç bin beş yüze yükseltiyor?
Yapıyor. E, videoları bile var telefonumda. Çektim ama hiçbir şekilde daha çok korkuyorum beni evden atacak diye.
Onunla bile.
Yani tehdit ediyor beni. Resmen beni tehdit ediyor. Hiçbir şekilde hiçbir şey yapamıyorum. Hani nerede bizim babamız Recep Tayyip Erdoğan'ımız? Yok. Çünkü hiçbir şekilde bize destek olmuyor. Ben ne yapacağım? Bir tane beş yaşında oğlum var. Bak beş yüz milyonluk araba istedi. Son harçlığımı ona verdim. Neden? Çocuğum o benim. Ben onu üzersem ne olur? Benim kalbim kırılır.
Her gün benzine zam geliyor. Benzine zam geldi mi her gıdaya zam geliyor. E, giyime zam geliyor, gıdaya geliyor efendim. Ev sahipleri birbirini vuruyor. Kiracıyla kavga gürültü. Evden çık bilmem ne yap falan filan. E, on lira gelir var. yirmi lira, on lira, beş lira kira verebilir mi? Bunun yemesi var. Gıdası var, çocuk okul var. Çoluk çocuk giyimi var. Dondurma alamıyor çocuklar, dondurma. Ben torunlarıma para verdim bayramda. Tamam mı? otuz beş lira verdim. sekiz tane torun var. elli lira vereceksin dede diyor. Vermiyorlar otuz beş liraya dondurma diyor. Bunu insanlar nasıl yiyecek dondurmayı? Evine ekmek alamıyor. Ekmek sekiz lira oldu ekmek. Çalışmayan adam. Çalışsa da para yok. Asgari ücret yirmi iki lira olması lazım. Anladın mı? En düşük, en düşük. Dünyada asgari ücretten az maaş alan yok. Var mı? Uluslararası konuşuyorum. Yanlış değil. Bu böyle gidişat olmaz. Lütfen bu insanları çek, çile çektirmesinler. Çile, çile. Çile çektirmesinler. Oy vereceksin bana. Oy verecek misin?
Vereceğim sana.
Nerede oturuyorsun sen?
Nerede vereceğim?
Bağlarbaşı Mahallesi.
Tamam.
Oy ikametgah nerede?
Ne?
İkametgah.
Burada.
Bağlarbaşı mı Sarıgöl mü?
Sarıgöl.
Sarıgöl veremezsin sen. Sen ha bu verecek.
Vereceğim mi?
Vereceğim mi vermeyecek?
Sen ne vereceksin abi? Oy. Abi o istiyorsun.
Burayı restans yapacağım bu Bağlarbaşı.
Abi sen bizden o istiyorsun.
Kar yağdığı zaman restans. Kar yağdığı zaman hiç uğraşmayacak esnaf küreklerle.
Altyapı yapacağım.
Kendi eriyecek, gidecek uçak sistemi havalimanı. Ben orada değil bekliyorum. Alkışlayın. Teşekkür ederim.